Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma, evime hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Yine karşınıza geldim. Mutfaktayım. İşim hiç bitmez benim mutfakta. Şimdi karanlık olmadan gideyim biraz alışveriş yapayım dedim. Eksiklerim vardı arkadaşlar. Ne aldım? Şurada dört tane latte aldım. Patlak mısır aldım. Berk sallama çay aldım arkadaşlar. Şöyle koyayım önümüzde. Ankara makarnasını aldım. Fırın makarna aldım arkadaşlar. Filiz'in. Bu da aynı Filiz fırın makarnası. Bu da spaget makarnasını aldım. Çubuk kraker aldım arkadaşlar. Baharatlı, peynirli. Çikolata sos aldım. Islak kek yapacaktım. Kakaoyu unutmuşum. Eksiklerimi bitiyor mu ki? Biri bitiyor, biri çıkıyor. Puding aldım bir tane. Bir paket. Tuzum yoktu. Tuz aldım. E, bir tane şey aldım arkadaşlar. Bir paketi meyve meyve suyu konsantre ediyor. Kahveyle içmek için. Yine çubuk aldım. Acı baharatlı çubuk kraker. E, burada da Aytaç'ın sucuğunu aldım. Bu da yirmi beş lira. Süt aldım. Bir paket. E, tatlı yapacağım diye aldım ama maalesef kakao unutmuşum. Yoğurt aldım. Ekler pasta aldım arkadaşlar. Pirinç aldım bir kilo kadar. Yarma aldım. Bir buçuk kilo geliyor dedi. Evet arkadaşlar, biraz önce şarjım bitti benim. Devamını gösteremedim market alışverişimi. Gel şeyden aldım arkadaşlar. Bundan çay içiyor onlar. Saplı bardak aldım. beş tane de kahvaltı tabağı aldım arkadaşlar. Peynir, zeytin koymaya rahatça güzel. Şunda bir tane masa örtüsü aldı. Şey, makinenin üstüne örtü aldı. Kare. Bir tane de tepsi aldı. Bu kadar arkadaşlar. Şimdi pilavımızı yapalım. Pilavımızı Arnavut ciğeri yapacağız. Malzemelerimizi hazırlayalım. İyi misiniz? Bizler de elhamdülillah çok çok iyiyiz arkadaşlar. Arnavut ciğeri yapacağım. Ve pilav yapacağım. Şimdi şu an pilav hazırlıklarına başladım.
Burada suyum kaynadı. Evet arkadaşlar, burada ciğer var, bir kilo aldık. Burada bir yemek kaşığına yakın tuz var. Bir tatlı kaşığı kekik var. Bir tatlı kaşığı pul biber var. Bir çay kaşığı karabiber. Bir çay kaşığı kimyon. Burada da bir kase unum var arkadaşlar. Bunu içine koyacağım. Tuz iyi mi acaba? Tuz biraz daha koyabiliriz. Unu biraz fazla. İki tatlı kaşığı olmuş oldu. Bol yağ da güzel oluyor arkadaşlar. Öyle düz tabak versene, böyle servis tabağı da yine. Kızıran alacağız ya.
Mia da diyor ki ben bir et kokusu alıyorum ama.
Annesi sen o Mia'ya aldın zaten, verdin. Mamasını yedi. Yine geldi şimdi, kokuyu aldı. Ellerimi yıkayayım.
Annesinin gülü gülü. Yedin aşkım sen mama. Beş mama yedin sen.
Şey nerede Özlem? Çevirmeci şey vardı ya.
Bu harlı ateş olacak arkadaşlar. Biraz yaklaştır Özlem. Ama iyice göster. Görünüyor mu böyle?
Hı hı.
Yağ da çok pahalı arkadaşlar. Canım gitti vallahi var ya. Yarım, yarım litre yağ gitti. Ununu fazla koymuşuz. Baban arasana, baba sıcak yeniyor da gelmiyor mu desene bir. Hatice'nin telefonu ara. Evet arkadaşlar, pilavımız tane tane oldu, çok güzel. Şimdi yemeğimizi yiyelim artık. Sunum yapmayı çok seviyorum arkadaşlar ben. Gerçekten yemek yapmayı da seviyorum, sunum yapmayı da. Bunun yanına küt küt patates doğrayıp patates doğrayayım ama patatesim yokmuş benim. Ben var zannediyordum evde.
Evet arkadaşlar. Biz şimdi yemeğimizi yiyelim. Bize afiyet olsun. Sonra görüşürüz. Biz yemeğimizi yedik şimdi. Eşimle ben çay içeceğim. Kızım içmiyormuş. Akşam gelin geldi. O çaya kalmadı. Dedi anne çocuk durmuyor gideyim ben dedi. O da sağ olsun ekler pasta almış. Tatlı. Evet arkadaşlar, biz şimdi çayımızı içelim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.